Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün Total War Warhammer 3'te MarkusWulfhart serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümümüzde daha doğrusu önceki bölümde hatırlayacaksanız nasıl onu izah edeceğim. Gene çorba ettim ortalığı. Toparlayayım. Önceki bölümde hatırlayacak olursanız Rakarth bize savaş ilan etti ki zaten biz de Yembo'yla bir savunma ittifakı imzalamıştık hatırlayacak olursanız diyeyim. Toparlamış oldum çok şükür. Rakarth ile savaşımıza devam edeceğiz. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor, neler olacak. Gelin görelim. Tekrardan videoya hoş geldiniz diyeyim. Biz ne yaptık ne ettik diye bir kontrol edelim.
Hunt and forage.
Hemen binalarımızı vesaire. Başka da bir şey yapmamışız ki zaten ordumuzu biraz değiştirdik ettik. Şunu bir avcısını iptal edeceğim. Biraz fazla bastık.
Comradeship is all.
Şimdi arkadaşlar bir tur geçelim.
Markus Wulfhart.
Bakalım seviye atlayan var mı? Yokmuş. Bir tur geçelim. Olanları izleyelim. Rakarth sen burada mısın?
My visions predict failure.
Neredesin sen? Bu da değil. Bu da değil. Rakarth nereye kayboldu? Yembo. Yembo. Rakarth nerede? Ben emir verdim sana. Nereye saldırıyorsun sen?
I consent.
Şöyle bir ok gösteriyor. Baktım. Bunu mu? Buraya mı gideceksin sen? Allah Allah. İyi git bakalım. Hadi gelin bir tur geçelim. Olanları izleyelim bakalım. O sırada çay içeyim. Umarım rahatsız olmazsınız. Oba geliyordu. Şotek mi? Nasıl okunuyor bu? Şavutek diyeyim ben buraya. Oraya kondu bu. Düdük. Rakarth. Ele geçirme. Aslında bu bizim işimize gelir. Yembo alsa orayı bir tık daha mantıklı. Ben aslında sol taraftaki eyaleti tamamlamak istiyorum da henüz orayı da tamamlayabilmiş değiliz. O da kötü. Neyse bakalım bir çaresini buluruz. O sırada çayımı içeyim. Devam edeyim. Şimdi burada basacak bir şeyimiz var mı?
Outdoorsman.
4 tura binamız geliyor. Şöyle ESC ESC derken gene fazla bastık. Kusura bakmayın.
The Empire have authority here.
Ayarlayamıyorum onu niyeyse.
Your timing could not be better.
Şimdi seninle barış halinde miyiz biz? 7 tur içerisinde savaş açacağım.
The scurvy dogs are...
Barış halinde olduğumuz için henüz savaşmak istemiyorum. Savaşırsam şey olacak. Güvenilirliğim düşecek. Onu da ben istemiyorum.
Their threat is minimal.
Burada bir tane lord var. Burada bir tane şehir var.
I am listening.
Şehir mi patlatalım, lord mu öldürelim?
This will fail. No.
Tlax'tan Şatek, Bregon. Bregon zaten Yembo'nun elinde de. Aslında
Unflinching.
burayı patlatsak mı? Belki Yembo'nun eline verebiliriz. Hadi öyle bir şey yapalım.
They will...
Hadi gelin yeni bölümün ilk savaşıyla karşınızda savaş ekranında görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi savaş ekranındayız. O sırada bir çay içeyim. Şöyle hemen bir yudum alacağım. Bir dakika.
Tamamdır, aldık. Şimdi size yeni bastığımız birimleri göstereyim.
Marcus Wolfhart!
Markus Wulfhart.
Watch your backs! By Ulrich's wrath!
Şöyle Ulrich'in öfkesi adına falan diyor.
We are ready!
Ulrich de Sigmar'a yani Sigmar'ın yolunda giden bir tane savaş, ünlü bir imparatorluk savaş rahibi diye geçer.
Standing by!
Onu da söyleyeyim. Ulrich'in öfkesi adına vesaire diyorlar ya, onu çevirmek istedim. Kimdir nedir diye söylemek istedim sadece. Bilgi aktarayım istedim. Öf, konuşamadım, pardon. Kusura bakmayın.
By Ulrich's wrath!
Şimdi anda duyduğunuz gene Ulrich'in öfkesi adına diyorlar.
Great cannon!
Şimdi A, A, O, O diye takılı kaldım, kusura bakmayın.
Shallya protect us!
Size yeni aldığımız birimleri göstereyim. Bunlar imparatorluk, pardon, bunlar Aver toprakları kargıcıları diye geçiyor. Şöyle göstermiş olayım tipleri. Hatta yaklaştırayım vesaire, kasklarını görün vesaire. Şunlar da imparatorluk piyadesi.
Sigmar commands!
Sigmar komuta ediyor diyor. Bunlar da imparatorluk piyadeleri. Radius modundan geliyor bunlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada da Wulfhart'ın avcıları var.
Finding range, sir!
MarkusWulfhart sağlıyor ama Radius modu da getiriyor bunu. Bu birimleri şöyle göstermiş olayım. Ki bundan önceki bölümde gösterdim. Size bir çeşit şehir savunma savaşında tanıtmış oldum. Hadi gelin başlayalım savaşımıza.
By none ready!
Şunları biraz da ileri aldım ve başlıyoruz. Ona lan.
We are ready!
Aa, karga büyüsü attı direkt başlar başlamaz.
Stay close.
Lan tuvalet, insan bir merhaba hoş geldin der.
Nothing I can't
Öyle iş mi olur? Madem geldin o zaman ağzını yüzünü vururum.
Halberdier!
Halbediyoruz kargıcılar.
Yes, sir!
Şöyle arkaya alacağım iki tanesini. Gene karga büyüsü atıyor ya ibne.
For France!
Büyük ihtimal yaratık ilmini kullanan bir tane büyücü var.
Halberdier! Sigmar calls!
Ki Sorceress, aynen büyücü.
K.
Bu mu bu? Aynen buymuş. Tamam, gördük.
Marcus Wolfhart!
MarkusWulfhart. Ne oluyor lan? Gene bir kafama büyüler müyüler atıyor.
Quick march!
Şunları burada tutacağım. Arkadan saldırı gelirse ki büyük ihtimalle gelecek. Aha da gördüğünüz üzere gelecek. Evet, tahmin ettiğim üzere. Şöyle vuralım bakalım. Markus ne yapıyorsun lan? Sıkabiliyor musun sen?
Accord!
Şöyle bir bağlasana şuraya. Oo, mis mis mis. Şimdi şuraya bir ok rica edeceğim.
Missiles ready, my
Siz bir yerinizi savunun. Anında görüyorsunuz geliyor.
Take position!
Ki bayağı bir geliyor. Bu da sıkıntı.
State troops, ready!
Beni okluyor mokluyor, bir şeyler yapıyor. Gelemezsin lan, öyle bir şey yok.
Sigmar guides us! Yes, quickly!
Şöyle tutarım.
For the Warhammer!
Bir dakika. For Warhammer. Warhammer için de bunlar niye düşüp düşüp duruyor?
General!
Oha! Lan Rakart lan. Bak gördüğünüz üzere kendisi bir tane vahşi mamut eğitmiş gelmiş.
Ready to
O zaman Markus şuna çak bakayım aslan parçası.
Who escape?
Sen anti büyük olduğun için rahat vurursun diye düşünüyorum. Bakalım.
Master Engineer!
Master Engineer, usta mühendis. Şunu bir mıhla yerine kalara. Kurnasını okusak biraz sıkıntıda gibiyiz ama halledeceğim.
Halberdiers!
Bakalım.
We are Sigmar's heirs!
Gel gel. Heh, şöyle gel. Göstereyim size. Uf, ne güzel çaktı lan bir tane. Bu ne alemde? Şuraya bir Discord kaskı bas, bir şeyler bas. Ve dövüş. Charge, saldır, hücum. O Manticore varmış bu arada. Havada uçturuyor uçturuyor. Şunları kara parçaları vur. Bunlar da kara Druki okçuları. Arbaletlidir. Zırh delici mermiler fırlatırlar. Bayağı güçlü vuruyor. Onu söyleyeyim. Kara elf oynayan arkadaşlar varsa bilecektir nasıl bir şey olduğunu. Manticore geliyor üstüme. Eyvah eyvah.
Elevate cannon!
Şimdi o ne okluyor lan beni? Bu ne?
Hellstorm!
Aa, gölge gelmiş. Eyvah, bu çok sıkıntı olacak.
Do you bid? Blood!
Bir tık sıkıntıdayız arkadaşlar, onu söyleyeyim.
We are Sigmar's heirs!
Sigmar'ın da askerleri bilmem neler.
Sigmar guides us.
Ya girmese miydik bu savaşa? Aha, bir de kusturması eksikti.
Withdraw!
Bir de kusuyor üstüme.
Lady of the Glade!
Kayran Lady'si falan filan.
Endures!
Markus. Oğlum bu ne lan? Bütün yaratıkları toplamış gelmiş bu itolit. Halberdiers kargıcılar.
Sigmar commands!
Sigmar komuta ediyor ki siz geri kaçın. Siz de geri kaçın. Kaçabiliyorsanız.
Yes, laddie!
Les Landi, yes Landi, Landi mandi yok. Kazu, cücece. Bunları mıhla. Markus geri kaç.
Position!
Şöyle yapalım. Bir dakika. Gözümü aldı ya. Bir saniye, bir parlaklık kasmak istiyorum. Kısmak istiyorum. Konuşamadık.
Lady of the Adre!
Bir tık sıkıntıdayız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kara elflere karşı savaşması oldukça zor.
Taking position!
Pozisyon alınıyor falan diyorsun da. Halberdiers kargıcılar. Siz geri kaçmanız lazım. Şunu okla.
Find your target!
Şunu okla.
Pick them off!
Şuradaki mamutu okla. Markus geri kaç. Markus sana ihtiyacım var ama geri kaçman lazım. Şurada Lord vardı. Lord'u dövebilir miyiz? Bu ustaymış ha. Lord değilmiş, pardon.
Our weapons are yours!
Şunlar niye geri kaçmıyor? Beni hasta ediyor. Geri bayrak bastım. O sırada çay içeyim, pardon. Tamamdır. Yine sıkıntıdayız. Yine sıkıntıdayız. Yapacak bir şey yok. Markus. Prepare. Hazırlan. O zaman hazırlandıysak. Şurada nerede vardı? Bir saniye. Karibdis'e bir sık bakayım. Sıkabilecek miyiz? Sıkacağını düşünüyorum. Bakalım. 3, 2, 1. Ateş. Hadi. Hadi aslan parçası. Karibdis'e vur. Ya düz de vuramıyorsun. Ok da sıkamıyorsun. Ne yapacağız bilmiyorum. Gel şöyle. İmparatorluk kaptanı. Şurada ne? Ha, Slaanesh'e bağlılar olan geldi. Bu şunları göstereyim size. Slaanesh'e bağlılar dedikleri şeyler Radius modundan geliyor. Cadı birimleri, kadın cadılar diye geçer. Kara elflerde, Drukilerde. Slaanesh'e tapanlar diye geçiyor kısaca.
Halberdiers!
Halberdiers kargıcılar.
Yes, General!
Şöyle Discord kalkanı, rün dişi. Bir tık hızlı oynamaya çalışıyorum.
Battle awaits!
Çünkü çok sıkıntıdayız arkadaşlar.
Loading, sir!
Yapacak bir şey yok. Şu Hidra'ya vur.
Find your target!
Kalara geri kaç.
Daughter of Athel Loren,
Atelloren Matelloren yok. Şunu mıhla geri kaç.
moving fast.
Hızlı yürünüyor, koşuluyor, moşuluyor.
Yes, sir!
Şunu Karibdis'e vur, bilmem neye vur.
Take aim!
Siz anti büyük olduğunuz için biraz rahat döversiniz diye düşünüyorum.
Faster!
Şunu okla.
We serve the Emperor!
Bu içimde içimde gezip durmasın.
Marcus Wolfhart!
MarkusWulfhart. Şöyle geri gel. Sen de geri gel.
Maneuver!
Şöyle git. Şunu göstereyim. Şuradaki cümbüşü göstereyim size.
Ulrich's Wrath!
Slaaneş'e tapanlar var baba. Şöyle göstermek istiyorum size. Bir ufak bir videoyu durdurup geliyorum hemen. Şöyle yapalım. Tamamdır, geldim. Ufak bir kesinti yapmak zorunda kaldım.
For Heldenhammer!
Kusura bakmayın.
On my command!
Şu savaşçı imparatorluk kaptanı bir tık ölecek.
No shoddy contraptions here.
Şunu okla. Okçularla oyunu döndürmeye çalışacağım.
Marcus Wolfhart!
MarkusWulfhart şuraya bir mıhla. Tamam, çok güzel. Ki lordlarını mıhladım. Bak gene kusturuyor ya.
Destroy! To arm!
Şuna sık artık Markus. Çok uzadı.
I'm Gilda through.
Şu Karibdis'e vur. Aman Karibdis diyorum. Manticore'du o değil mi?
We are ready!
Şu kargıcıları şuna çek. Kalara nerede?
Child of Kurnoth,
Kalara şuna sık. Kurnos'unu oku. Hemen seri. Şu geliyor önüme.
to the hunt!
Madem önüme Hidra'sını soktu.
Protector of the forest.
Hidra'ya vururum ben de. Aa, Manticore kudurdu. Benim işime gelir. Marcos ne alemdeyiz?
Marcus Wolfhart!
MarkusWulfhart. Toplanın bas. Şunu bas.
Order!
Karibdis'e vur.
Targeting!
Karibdis mi bu? Karibdis. Evet.
The Empire endures!
Güzel söyledim. Şunu okla. Şunu okla.
Fire!
Şunu okla.
Our weapons are yours!
Marcus'un avcılarına ihtiyacımız var ya. Onlar ölmemeli. Anti büyük oldukları için biraz iyi vuruyorlar.
Fire! By Ulrich's wrath!
Yaratıklara vesaire. Şurada şunu okla.
We obey! For the Emperor!
Şunu okla.
What do you bid?
Hatta biraz daha geri kaçın. Şöyle kaçın.
Formation!
Şunu okla.
March!
Markus. Gel şöyle gel gel.
En route!
Mal mal hareket yapma gel.
Tracking!
Çay içeyim.
Keep your
Şu kehribar yayını kime atalım biliyor musun? Şunu sıkar mısın? 3, 2, 1.
Brace yourself!
At. Mal ya. Gitti bu sefer şuradaki engebeye sıktı. Sıkamadığı için geri zekalı.
Ready for war!
Şurada zırh kır. Şunu döv. Cüce mühendis. Ne yapıyor?
By the gears of Super!
Şunu döv. Burası ne alemde? Şurayı göstereyim size. Kargıcılarla bizim kargıcılarla kara dehşet mızraklar kapışıyor.
For the Emperor!
İmparatorluk komutanımız ölecek gibi, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
For the Warhammer!
Slaanesh'e tapanlar bir tık güçlü.
What do you bid?
Şurada imparatorluk piyadesi kalmış. Şunu okla.
Bring it down!
Sonra sen şunu okla.
For Sigmar!
Markus geri kaç.
Mıhla şunu. Şöyle ikisini mıhla. Tamam, geri kaç aslanım benim.
Move out! Hit them all!
Şunu okla. Yürürken ateş edebiliyorsun zaten. Şunu oklayın.
Sigmar! Guide our fire!
Manticore öldürün. Hepiniz. Tamam, Manticore öldü. Sıra Lord'da.
Shoot them!
Ya da ustaya vur.
End them!
Ustaya sık. İnfaz çakacağım. Hadi bu sefer tuttur be adam. Hedef dedim. 4, 3, 2, 1. Nereye attın onu? Nereye attın mal?
Locked in!
Mal adam mal.
Yes, General!
Şunu bas.
Okay!
Eyvah, bayağı sıkıntıya girdik. Bir dakika, boşta kalan piyademiz var. Hemen şuraya çekelim.
Formation!
Formasyon marş. Oha, siz nereye gittiniz lan? Şöyle gel. Şunları döv. Şunu döv. Ulrich rahibin alemde. Dövüyor dövüyor ediyor bir şeyler ama canı çok azalmış. Ölecek gibi.
State troop!
Usta öldü mü? Ustayı öldürün. Şuraya sık Markus. Adamı deli etme. Ustayı öldüreceğiz.
Very well!
Ondan sonra Lord'una sıktıracağım.
Take aim!
Bak gene karga büyüsü atıyor ya. Atma lan büyümüyor.
Shoot it!
Şuna sık.
At once! For the Emperor!
Şunları döv. Bunlar ne? Gölgeler mi? Yok, kara parçalarmış. Hemen şöyle animasyonları göstereyim size. Ki bizim imparatorluk piyadeleri vurursa. Saldır, hücum. O Markus sıktı bir şeye. Aa, Manticore mu varmış? Manticore öldür. Usta ölmedi mi hala? Ustayı öldürün.
For Heldenhammer!
Ustayı öldürün. Sıkın artık be. Hadi oğlum. Öldürün şu ustayı. 300 canı kaldı. Tamam, zafer kazandık da oğlum hiçbir ordu kalmadı ki. Bu ne ya? Bütün hepsi öldü. Öldürün şunu.
For Sigmar!
Öldür.
Fire!
Sigmar için ateş. 13 can, 1 can. Lan bir canla da kaçırtmayın adamı. Markus, şu ordu Lord'a sık. Güzel adamsın. Hadi şunu tuttur be adam. Hedefledim. Ya da Kehribar yayı mı ateş etsem? Bir Kehribar yayı basayım. Şu Lord'u saldırın.
Soldiers of the Empire!
Lord'a saldırın. O bizim Ulrich rahibi de ölmüş bu arada. Yapacak bir şey yok. Bayağı harap olduk da.
Fight them!
Lord'u öldürmeye çalışalım bakalım. Bu ne? Kinden gelen öfke güç varmış. Artı 4 saldırı gücü veriyormuş.
Marcus Wolfhart!
MarkusWulfhart. Şunu bir sıkamadın gitti be adam. Neyse, normal düz ateş et. Heh. Bayağı harap olduk ya. Bu ne be? Şunu öldürün.
Find your target!
3'e çekiyorumuzu hemen serisinden sıktır. Sıktır ne ya? Sık şuna. Vur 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 vur. Ve sonuç ekranda görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Ordumuzun halini görüyorsunuz ki en sonunda Kalara da ölmüş. Bayağı bir harap olduk ettik. Neyse, elimizden geleni yaptık. Burayı bir ne yapsak? Bayağı da bir şey yok da.
The Emperor claims this place.
Özgür bırakalım. <laughs> <laughs> Aslında buraya pek yapacak bir şeyim yok da kendilerini özgür bıraktım. Burada asıl yaşayan bir tane ne derler ki gene gelecek Rakarth buraya geri alır da o sıkıntı değil. Hemen söyleyeyim. Burada bu şehirde aslında Sauruslar yaşıyordu. Saurus Lord'unu ayağa kaldırdım. Kendimize itaat ettirdik. Ki görüyorsunuz ordusu çerçöpte. Bir tane vasıf kazanmışız. Bu vasıf bize çoklu savaşlarda çok zayiat verdiğimizi söylüyor.
The scouts shall never fall.
Can puanı falan kazanmışız. Vampir kontlarına artı 2 liderlik kazanmışız. Ne alaka bilmiyorum. Şöyle saçma geldi biraz vasıf da.
The expedition is eager.
Burayı özgür kıldık.
Mobilize!
Şöyle geri şehrimize geri dönelim.
We move at dawn.
Biraz geri kaçacağım artık.
Check the rations first.
Yapacak bir şey yok. Bayağı bir dayak yedik. Rakarth bizim peşimize düşecektir.
Marcus Wolfhart.
Şöyle hattı tutun vesaire alayım. Buna at vermeyeceğim. Evet, at vermiyoruz. Pegasus verebilirim ama Pegasus geldiği zaman uçutururuz onu. Sorun değil. Normal savaş atı vermeyi istemiyorum. Şöyle liderliğini alayım. Markus, seviye atlamışsın.
My arrow flies true.
Güzel. Benim oklarım doğru doğru hedefini bulur diyor. Doğru uçar gidermiş falan filan. Şöyle liderlik vereyim 2 puan. Bir de yara yapıcı vereyim 2 puan. Tamam, bitti. Karakol mevcutmuş. Al hadi sana karakol çaktım. Ve turumuzu geçelim. Dü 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 diye tur geçtim. O sırada su içeyim.
If it's war you want, it's war you'll have.
Aha Rakarth, ne oldu? Oha, sen şaka mısın? Ciddi misin sen? Barış teklif ediyor. Allah Allah, iyi gel. 5000 paran cukkalarım. Bak sonra intikam alacağım senden ha. Şimdilik barıştım. Sonra bu demek değildir ki kafana ezmeyeceğim anlamına geliyor. Ha, iyi, tamam, güzel. Buna varım. Okey. Şimdi bir tık gücümüz azaldı ama gücümü toparlar, senin kafana ezerim bak. Yaratık avcısı yaratık eğitmeni demem, dinlemem, kafana ezmeye gelirim. Bir ufak bir videoyu durdurup geliyorum şurada. Hemen şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, geldim. Ufak bir durdurma yapmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Şöyle kamp vaziyetinde kaça kaça gidelim.
Marcus Wolfhart.
Allah Allah, ben halen daha şaşkınım ya.
The crew awaits us.
Rakarth nasıl böyle bir şeye barış teklifinde bulundu bilmiyorum.
Watch the quarry. Equipment check.
Çaktırmayın, neyse. Şimdi buradan aslan tank, top ve havai fişek roketini geri alacağız. Ki benim işime gelir. Hadi bir tur daha geçelim. Diye tur geçtik bakalım.
The expedition will hear you.
O sırada su içtim. Ne diyorsun? Ya yeter be Yembo. Girmeyeceğim, istemiyorum. Düşerse de düşsün aramız. Ben şu an Rakarth'la barış yaptım. Şimdi hiç kusura bakma, savaşa giremem. Güvenilirliğim azalmasın. <clears throat> Savunma ittifakı yaptığımız için her türlü savaşa katıl, yanında falan gel diyor. Çarpışalım diyor da ha, gördün az önce çarpıştık, ne oldu? Öldüm bittim ya. Ordu kalmadı ki. <laughs> Neyse. Elektörlerden yardım geldi. Düşmanlığımız azaldı ki bu benim işime gelir. Biraz rahatlayalım.
Only the dedicated.
Şimdi şuradan şuraya uçalım.
Agree. Onwards, man!
Kara tapınağı. Kara'nın tapınağı mı artık ne hikmetse. Şöyle bir tank, bir tane de havai fişek roketi aldım. Bir. Namlu alayımız var mı? Yok. Basabilecek bir şeyimiz var mı? Tabii ki. Elbette var. Ki onları hemen basalım. Bunlar ne? İmparatorluk kargıcıları mı? Bunlar farklı Radius modundan, Radius modu dışında bir mod daha kullanıyorum. Ondan geliyormuş. Bu kadar okçu yeter. Biraz piyadeye ağırlık verelim. Hemen şöyle iki tane alayım. Üçerli üçerli olsun. Tamam. Başka yapacak bir şeyimiz var mı? Top tank tüfek diyorum ya.
We shall see it through.
O binalarda inşa olmadı. İki tur kalmış. Şöyle iki tur boş boş tur geçelim bakalım. Yapacak bir şey yok. Olabildiğince savaş yapmaya çalışıyorum ama Luthor Arkon'la savaşa girmek istiyorum. Barış teklifimiz bitsin. Ondan sonra onun kafasını ezeceğim. Ondan sonra da Rakart'ın kafasını ezmeye çalışırız. Bakalım. Of, bayağı kötü savaştım ya. Oyunu uzun zamandır oynamayınca işte araya Atlas falandır bilmem nedir girdi. Oyunu unuttuk. Neyse, olur öyle. Yapacak bir şey yok. Huh. Abi görev tamamlamışız. 15.000. Oo, hazinede geliri yaptığımız için bu ne? Bir şey geldi diyor. Aa! Ana güzel oldu. Bunu ilk defa karşıma geldi. İyi. Şansıma bak. Normalde bu etkinliğin şöyle bir özelliği var. Nasıl anlatayım size? Kendisi, yani anlatacağım karakter olan Ulrika Magdova isminde bir karakterimiz var. Oyuna eklenmiş olan. Bu karakterimiz kendisi ücretsiz bir içerik olarak eklendi. Şöyle izah edeyim. Kendisini imparatorluk veyahut da Kislev. Kislev'de bir çeşit imparatorluk ırkı diye geçer. Biraz farklıdır. Yani normal bildiğimiz Reik topraklarından farklıdır. Kendilerinin ayrışıyorlar yani. Onlar da ama bir çeşit imparatorluk şeklinde yönetiliyor. Onu bilesiniz. Kislev veyahut da Reik topraklarından herhangi bir lord ile oynarsanız kendisini açabilmeniz mümkün. Açabilmeniz için de kendisinin bir görevi var. Herhangi bir ana şehrinizde kalenizdeki garnizonu ikinci, üçüncü seviyeye çıkartmanız gerekiyor. Çıkarttığınız takdirde anında böyle bir şey geliyor.
Ne derler? Etkinlik geliyor. Etkinlikte kendisini alabiliyorsunuz, ordusuna katabiliyorsunuz veyahut da reddederseniz de büyümeyle asayiş kazanıyorsunuz ki ben burada kendisini alacağım. Kendisinin ufakça hikayesini bahsedersek Ulrika Magdova bir çeşit Kislevlidir. Aynı zamanda şeye çalışır, imparatorluğa da çalışır. Aralarında dostlardır. Kendisi yarı vampirdir. Nedendir bilmiyorum. Tam hikayesini bilmiyorum. Yani detayını bilmiyorum. Belli başlı yöntemlerden dolayı kendisinin bir kontrolünü kaybettiği anda vampirleşmiş hali bulunmakta ki Ulrika Magdova'yı alayım da öyle daha rahat olur.
Ulrika Magdova.
Aha da gördüğünüz üzere Ulrika Magdova dedi ve diye takılı kaldım, kusura bakmayın. Evrene geldi. Kendisini hemen kısaca gösterelim.
Hardened by war.
Anda gördüğümüz olduğunuz gibi Ulrika Magdova. Kendisi bir Kislevli kahramandır. Kislev savaş kahramandır. Efsanevi kahraman diye geçer. Kendisinin iki çeşit eşyası var herhalde. Başka da varmış. Bu modlarla mı geliyor? Büyük ihtimal modla geliyor. Neyse. Kendisi dediğim gibi yarı vampir olduğu için ki gözlerinden görebiliyorsunuz. Yarı kızıl böyle karamsar bir gözü var. Kendisi bir yaycı piyade ki 50 mermili tövbe estağfurullah konuşamadım. 50 mermisi var. Büyülü atış yapıyor. Düz vuruşları da yani kılıcıyla vurursa buz ısırığı etkisi veriyormuş. Hız, yakın dövüş savunması ve saldırı gücü kırıyor. Konuşabilirsem eğer. Kendisi yarı menzilli bir piyade yani anlayacağınız. Neymiş yetenekleri ki kendisini ilk defa alıyorum. Bu arada bilmiş olasınız. Kendisini sizlerle beraber göreceğiz. Ne olduğunu göreceğiz. Konuşabilirsem ki konuşamadım, kusura bakmayın. Kendisi aynı zamanda gölge ilmini kullanıyormuş bu arada. İlk defa görmüş oldum. Gölge ilmindeki büyüleri kullanıyor. Burada saldırı gücü vesaire arttırabiliyoruz. Mermisini ve menzilini arttırabiliyormuşuz. Bu ne? Ölümcül hücum varmış. Tamam. Özellikle kendisinin yeteneklerine gelecek olursak Blight of the Skaven, yani Skaven'ın çürüğü mü? O anlamlara geliyor. Bir Türkçesine bakıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar geldim. Kendisinin Türkçe çevirisinde Skaven'ın bozukluğu, küfü, müfü anlamında tekabül ediyormuş. Yer altını kullanırken nasıl derler bunu? Yer altında herhangi bir lordun geçtiği zaman da savaş halindeyseniz onun yer altını geçmesini engelleme şansı veriyormuş. Pusu başarı şansı veriyormuş %25. Artı 7 savununca savunma pozisyonunda yakın dövüş savunması ve dans eden kılıç yeteneği varmış. Düşmana atarsak saldırı gücü kırıyor. Kendimize yani Ulrika'yı kullanırsak da fiziksel direnç ve menzil diyorum. Yakın dövüş savunması kazanıyormuşuz. Başka bir yeteneği var mı? Ana yurdun bağlılığı diye bir şey var. Kendi kanımızdan diye bir şey. O Kırılmaz özelliği veriyormuş. Kırılmazlık hiçbir şekilde liderliğimizin azalmaması anlamına geliyor. Ejder katili var. Şöyle göstereyim. Sıkıcılandır. <laughs> Okuyamadım. Bir çeşit bir şeyin düşüşü yazıyor. Sıkıcılandır diye okuyup. Kör edilmiş etkisi veriyormuş. Ejder katili yazıyor. Canavar katili yazıyor. Bu bayağı güzel bir şeye benziyor. Kendisinin eşyalarına gelelim. Melkot'un yüzüğü var. Stragov Brooch ne? Brooch'u hemen bakayım geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Stragov Broş'u yazıyormuş bunda. Bunda da Runic Tonic diye bir şey. Kendisinin böyle etkileri var işte. Zırh, mırh, böyle savunmalar vesaire veriyormuş. Neyse. Melkot'un yüzüğü de gölge ilmi büyülerine mana azaltım veriyormuş. Mana diyelim buna. Bu kadar. Kendisini görmüş oldunuz. Şöyle göstereyim. Kendisinde iki çeşit şu anda silahı var. Gümüş hançer varmış. Şöyle etkisini göstereyim. Bir de kan parçası varmış. Oo, bu bize büyü veriyor. Tamam, güzel oldu bu. Hadi gelin Ulrika'yı da kendi ordumuza katalım.
I will track from the front.
Oba, Ulrika da artık bizimdir. Ve videonun süresine bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu videoluk bu kadar olsun. Kusura bakmayın, biraz kısa tutmaya çalıştım biliyorum ama ilerleyen bölümlerde biraz daha uzun metrajlı videolar gelecek. Umarım anlayışla karşılarsınız ve izlemesi keyif vericidir. Keyifli olur diyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka MarkusWulfhart bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenip videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalıma abone olursanız sevinirim şimdiden. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.